İdrarda kan sebepleri aslında oldukça geniş bir tablo. Bizim en yaygın başta gördüğümüz böbrek ve idrar yolu hastalıklarıdır. Buna örnek vermek gerekirse sistit, idrar yolu enfeksiyonları, idrar yollarında struvit veya oksalat kristallerinin oluşumu, böbrek taşı, bu tarz durumların hepsi idrar yollarında kanamaya sebep olabilmektedir. Bunun dışında kanama bozukluğu ile ilgili hastalıklar idrarda kan gözükmesine sebep olabilir. Onun dışında travma bulguları da belli dönemler idrarda kanamaya sebep oluyor. Bunu örnek vermemiz gerekirse özellikle kedilerde yüksekten düşme vakaları ya da yüksek travmalı, örneğin araba çarpması, bu tarz durumlar da idrarda kan gelmesine sebep olabilmektedir. Bizim bu noktada idrarın kan gelme sebebini saptamamız çok önemli. Bu idrarda kan travmaya bağlı mı, bir idrar yolu hastalığımız mı var? Hatta kedilerde stres katsayısı bile idrarda bir kanamaya bazen sebep olabiliyor. Bunun teşhisinin konulması ve ona göre tedavi edilmesi çok büyük önem arz etmektedir.